Kızıl Goncalar yirmi altıncı bölümde neler yaşandı? Suavi, kız çocuklarıyla bir araya geldi. Cüneyd eski haline döndü. Kızıl Goncalar, N O W ekranlarının iddialı dizisi yirmi altıncı bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitledi. altıncı sezona hızla devam eden dizi, her bölümde yeni sürprizlerle karşımıza çıkıyor. Peki, bu hafta neler oldu? İşte Kızıl Goncalar yirmi altıncı bölümün özeti ve merak edilen detaylar. Suavi'nin dönüşü. Suavi Alkanlı, bu bölümde dikkatleri üzerine çekti. Kız çocuklarıyla bir araya gelen Suavi, hem içsel hem de duygusal bir yolculuğa çıktı. Onların desteğiyle adeta yeniden doğdu. Zeynep ve Cüneyd, bu süreçte Suavi'nin yaşamına dokunarak onun geçmişiyle yüzleşmesini sağladılar. Bu anlar, hem karakter gelişimi hem de dizinin derinleşen temaları açısından kritik bir dönüm noktasıydı. Cüneyd'in eski haline dönüşü. Cüneyd, bölümde geçmişiyle yeniden hesaplaştı. Uzun zamandır kaçtığı korkularıyla yüzleşmek zorunda kaldı. Bu, onun hayatında büyük bir değişimin başlangıcıydı. Hem Zeynep hem de Sadi Hüdayi ile işbirliği yaparak Vahid'in planlarını ortaya çıkarmaya çalıştılar. Ancak Cüneyd'in geçmişiyle yüzleşmesi, onun en karanlık anlarını gün yüzüne çıkardı. Vahid'in sırrı ortaya çıkıyor. Vahid, her zaman olduğu gibi sinsi planlarını devreye sokmuştu. Ancak bu kez Cüneyd ve Zeynep, onun oyununu çözmek için harekete geçtiler. Bu sırada, okulda yaşanan krizler de iyice derinleşti. Mira, babasının başına gelenlerle ilgili sırları itiraf etme noktasına geldi. Vahid'in karanlık geçmişi, herkesin hayatını tehdit etmeye devam ediyor. Mira ve Levent'in hikayesi. Okulda on Kasım anması sırasında yaşanan olaylar, Mira ve Levent'in arasındaki gerginliğini iyice artırdı. Mira, her geçen gün babasının sorunlarıyla daha fazla yüzleşmek zorunda kaldı. Hem Levent'i hem de ailesini kurtarmak için zamanla yarışmaya başladılar. Cüneyd'in kitap soruları. Cüneyd'in kitaba dair soruları cevaplaması, sadece onun karakterini değil, aynı zamanda Vahid'in karanlık planlarını da gün yüzüne çıkaran bir araç oldu. Bu yolculuk, hem Cüneyd'in gelişimine hem de dizinin gizemli atmosferine büyük katkı sağladı. Gelecek bölümde neler olacak? Kızıl Goncalar'ın yirmi yedinci bölümünde Cüneyd'in geçmişiyle yüzleşmeye devam etmesi bekleniyor. Zeynep ve Cüneyd, Vahid'in gizemli gücünü çözmeye çalışırken, herkesin yaşamını tehlikeye atacak büyük sırlar gün yüzüne çıkacak. Kızıl Goncalar yirmi yedinci bölüm fragmanı ise şimdiden merakla bekleniyor. Diziye dair tüm gelişmeleri takip etmek için bizden ayırmayın, diziyi izlemek için de N O W kanalını izlemeye devam edin.